Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Melodik adlı çalgımızda birkaç beste çalacağım. Evet arkadaşlar, size vermek istediğim bir bilgi var. Bu melodika bize bugün geldi. Evet arkadaşlar, birinci bestemizin adı Logon, ikinci bestemizin adı Madex, üçüncü bestemizin adı Sevgili Okulum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Sevgili Okulum, arkadaşlar, Sevgili Okulumun aslında sözleri var ama ben söyleyemediğim için gördüğünüz gibi üflemeli bir çalgı. O yüzden ben onları söyleyemiyorum. Yanında bir kişiye ihtiyacım var. Ama bana yardım eden bir kişi olmadığı için bu videoda ben sözleri söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Sadece çalabileceğim. Evet arkadaşlar, Logon adlı bestemize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Logan adlı bestem bitti. Şimdi Madex besteme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Madex adlı bestem de bitti. Şimdi Sevgili Okuluma geçtik arkadaşlar. Ay arkadaşlar, yanlış yazdım, özür dilerim. Evet arkadaşlar, 3 bestem de bitti. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.